Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan cisimlerin farklı yönlerden görünümleriyle ilgili M E B'in kazanım kavrama testini çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz şekildeki yapının üstten görünümü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Üstten bakıldığı zaman arkadaşlar üst yüzeyleri hesaba katacaksınız. Bakın bir, iki, üç, dört tane. dört tanesi yan yana olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Diğer şunlarda üçer tane verilmiş arkadaşlar. üç olmasaydı bunlar da olabilirdi. İkinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi şekildeki yapının herhangi bir yönden görünümü değildir demiş. Şimdi arkadaşlar burada mesela A şıkkında şu taraftan bakarsak eğer böyle bu yapıyı görürüz. Veya bu taraftan bakarsak da bakın bir, iki, üç, dört tane bunu görürüz. Şimdi önden bakarsak eğer şöyle baktığımız zaman önden bakarsak eğer bunu görürüz. Bakın şuradaki boşluktan dolayı şu yüzleri görüyorsunuz. Ee, diğer taraftan yani arkadan bakarsak bu yüzü görürüz. Üstten baktığımız zaman arkadaşlar bakın iki, dört, altı şurada bir boşluk var ama burayı tam vermiş. Onun için B şıkkını göremeyiz. Üçüncü sorumuz yandaki yapının üstten görünümü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Üstten bakıldığı zaman arkadaşlar bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç, üçe üç olacak. Yani bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç. Doğru cevabımız B şıkkı. Üstten gördüğümüz zaman arkadaşlar şöyle V şeklinde bir yapı oluşur. Dördüncü sorumuz. Önden görünüm, üstten görünüm, sağdan görünüm. Şekildeki bir yapının farklı yönlerden görünümleri verilmiştir. Bu yapı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar üstten baktığım zaman üç tane e, görünmesi gerekiyor. Bakın burada altı tane yüzey görünür. Bir defa A şıkkı üstten görünümden dolayı elenir. Şimdi B, C, D şıkkı da üstten görünümden elenir arkadaşlar. Çünkü bu yapı oluşmaz. Sağdan görünüm dediği zaman sağdan baktığım zaman üst üste iki yapı olacak. Burada sağdan e, bakın ne oluyor? bir, iki, üç yapı var. B şıkkı da elendi. Doğru cevabımız C şıkkı. Bakın önden görünüm, üstten görünüm ve sağdan görünüm. Beşinci sorumuz şekilde bir yapının farklı yönlerden görünümleri verilmiştir. Bu yapı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Üstten görünümde altı tane görünecekmiş arkadaşlar. Şimdi burada baktığım zaman burada boşluk var. A şıkkı elendi. B şıkkı zaten üç tane yapı görünüyor. C şıkkı pardon. B şıkkında altı görüyoruz. D şıkkında altı görüyoruz. Soldan görünüm dediği zaman da burayı göstermiş arkadaşlar. Buraya baktığım zaman bakın üç var, iki var, iki var. Burada ise üç var, iki var. B şıkkı da elendi. O zaman nedir cevabımız? Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Altıncı sorumuz. Üstten ve önden görünümleri verilen yapı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi burada arkadaşlar üstten baktığım zaman şöyle biraz kaydıralım. Evet. Önden baktığım zaman bu şekil, üstten gördüğüm zaman da bu şekil olması gerekiyor. Bakın üç, iki, bir şeklinde gelmiş. Bakın burada üç var, iki var, biri yok. A şıkkı gitti. Şimdi B şıkkında burada bir girinti var arkadaşlar. Ee, bu bir dursun arkadaşlar. Ee, üstten görünümde bu olabilir. Bakın ikiye boşluk, bakın ikiye boşluk. üç tane ve bir tane. Ee, B şıkkı olabilir. Ee, önden görünümde ise arkadaşlar B şıkkı önden görünümde olmuyor. Bakın bir, iki, üç, üçe üç V şeklinde bir görüntü oluyor. B şıkkını da eledik. Üstten baktığım zaman görünüm, e, şimdi bakın C olabilir. Önden görünümde ise arkadaşlar e, ne olması gerekiyor? Baktığım zaman evet, önden görünümde oluyor arkadaşlar. E, bakın ne yapmış? üç e, kareye iki kare demiş. Bakın üç kareye iki kare. Doğru cevabımız C şıkkı. Şimdi D şıkkına da bakalım arkadaşlar. D şıkkı üstten görünümde bu arada girinti olduğu için D şıkkı da değildir. Evet, yedinci sorumuz üstten görünümü verilen yapı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar A şıkkında ne yapmış? iki, üç, üç diye gelmiş. Şimdi A şıkkında öyle bir yapı yok. A şıkkı olamaz. Bakın diğerlerinde bakın iki, üç, üç şeklinde. Yine iki, üç, üç şeklinde. Ee, yine şurası iki arkadaşlar. Burayla burası iki. Böylesine üç, böylesine üç. Bu da olabilir. Sekizinci sorumuz aşağıdaki yapılardan hangisinin üstten görünümü farklıdır demiş. Şimdi arkadaşlar üstten görünümünde e, şimdi A şıkkında şöyle bir yapı oluşur üstten görünümde. Evet, bu şekilde bakın bir, iki, üç. B şıkkında bir, iki, üç, dört tane kare oluşur. C şıkkında bir, iki, üç. D şıkkında yine arkadaşlar şöyle yapalım. Evet, bir, iki, üç olur. Farklı olan hangisidir? B şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuz aşağıdakilerden hangisi yanda verilen yapının herhangi bir yönden görünümü değildir demiş. Şimdi arkadaşlar A şıkkı nedir? Bu taraftan görünümü. Bakın bu A şıkkı. B şıkkı nedir? Üstten görünümü. C şıkkı nedir? Önden görünüm. Bakın bu ön, bu taraf sol, bu taraf ne? Üst. Şimdi bu şekilde bir görünüm arkadaşlar, yani sağdan görünüm desek sağdan görünüm e, olamaz. D şıkkı herhangi bir yönden görünümü değildir.
onuncu sorumuz önden ve sağdan görünümleri verilen yapı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi önden baktığımız zaman önü de bu taraf olarak vermiş arkadaşlar. Size ne taraf demişse oradan bakmanız gerekiyor. Önden baktığım zaman arkadaşlar burada ne var? dört tane yüz görünüyor ama burada kaç tane var? iki tane var. Şimdi önden baktığım zaman şimdi A şıkkını eledim. Önden baktığım zaman bir, iki, üç tane üst üste görünüyor. B şıkkını da eledim. Önden baktığım zaman üçe iki şeklinde ama bu ikiye üç şeklinde. Bunu da eledik. Bakın bir, iki, üç yani altı tane yüz buna iyi vermiş. Sağdan görünümünde de üç, iki, bir. Bakın üç, iki, bir. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan cisimlerin farklı yönden görünümleriyle ilgili M E B'in kazanım testini çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.